Alyanı çalıyorlar.
Gel bak, yeğenim buradaymış abi.
Ya sen biliyorsun da kardeşim.
Bize niye tanıştırmıyor?
Bize tanıştırmıyor.
Bana ne istiyorsun?
Duruyorsun. Biz sabahtan bu yana elinde gezen bu adam kim diye öyle onu düşünüyor.
He. Ben burada yarısını
Sapık, hiç tanıştırmıyor lan bizi adamları.
Ya biz yeni geldik ama bizim Varken demedik.
Allah Allah.
Biz yeni geldik.
Gel şu yana.
Divane aşık gibi de dolaşırım yollarda. Divane aşık gibi de dolaşırım yollarda. Kız senin sebebin ne? İstanbul. Kız senin sebebin ne? Kız senin sebebin ne? Kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul.
Çattım başlarını, bilmiyorum yar suçlarımı. Ben ölürsem saçlarını yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli.